Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yarın dananın kuyruğu kopacak. Yarın 15 Haziran arkadaşlar. Fed kararını açıklayacak artık. 50 baz puan mı, 75 baz puanlık bir artış mı yapacak? Piyasalara nasıl yansıyacak? Bunları konuşacağız. Bitcoin'i konuşacağız. Doları konuşacağız. Elon Musk bugün tweet attı. Bunları konuşacağız arkadaşlar. Dilerseniz Bitcoin'den bir giriş yapalım. Bitcoin'de 20 bin dolar seviyelerine kadar düştük arkadaşlar. Bunun sebebi enflasyon verileri açıklandı. 40 yılın en büyük enflasyon verileri önümüze geldi. Bu bağlamda da piyasalar bunu 75 baz puan olarak algıladı. Tek bu değil. Goldman gibi arkadaşlar şirketlerin büyük bankalarında piyasayı biraz daha manipüle etmesiyle 75 baz puan geliyor gibisinden iyice manipüle etmesiyle de piyasalar tamamen 75 baz puanı fiyatladı ve biz riskli varlıklarda sadece Bitcoin'de değil, bakın sadece Bitcoin'de değil, tüm ABD borsalarında S&P, Nasdaq olsun hepsinde arkadaşlar bir düşüş oldu. Sağlam bir düşüş oldu hatta. Bitcoin'de de riskli varlıklar olarak nasibini aldı arkadaşlar. Ayrıca Bitcoin'de şu durumda oldu arkadaşlar. Bitcoin'i bir nefes aldırmıyorlar. Biliyorsunuz ki tepesine vurdukça vurduruyor. Bir rahat nefes aldırmıyorlar. Ayrıca da Bitcoin'de Tron'un stabil coin'inde pek kaybetmesi sonucunda piyasalar iyice korktu arkadaşlar. Üstüne de dün yine üstüne de Binance Bitcoin çekimlerini durdurdu. Bu da üstüne tuz biber oldu derken Bitcoin 20 bin dolara kadar buralara kadar gevşedik arkadaşlar. Peki yarın büyük gün ne olacak? Yarın beklentiler, yani piyasa aslında ikiye bölünmüş durumda arkadaşlar. Bir kısım 50 baz puan gelir diyor. Bir kısım 75 baz puan gelir diyor. Benim düşüncem 75 baz puan masada olur mu? Olabilir. Olabilir çünkü Biden hükümeti gerçekten bunun üstüne kararlılıkla gidiyor arkadaşlar. Ben resesyon gelse dahi, yani resesyon yani ekonomik durgunluk, ekonomik durgunluğa dahi giden bir yolda ben kararımdan dönmem, enflasyonu durduracağım gibisinden bir hareket var. Bu bağlamda da piyasalar korku içinde gerçekten de böyle 75 baz puan gelir mi? Gelebilir. Size tavsiyem 1-2 gün kafanızı dağıtın, işlem açmayın. Şu bağlamda marjin, özellikle marjin kesinlikle açmayın arkadaşlar. Marjin açarsanız bu çok büyük volatil hareketler gelebilir. Bu yüzden de marjin iki yönlü hareket edebileceğinden kesinlikle kaybettirir arkadaşlar. Marjin kesinlikle önermiyorum. Hele ki yarın ve yarından sonraki şu iki gün marjin vesaire bilmem ne arkadaşlar lütfen uzak, uzak durmaya bakın derim ben. Fed'den konuştuk arkadaşlar. Peki ne olabilir? Eğer Fed 15 Haziran'da 50 baz puanlık bir artış yaparsa, bakın 50 baz puanlık bir artış yaparsa bir rahatlama olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü piyasa 75'i fiyatladı ama ola ki 50 baz puanlık bir artış gelirse burada Bitcoin'de hafif bir, her zaman olduğu gibi hafif bir düşüş arkasından bir yükselişle yukarı yönlü bir trend başlayabilir.
Bu uçuyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz değil tabii ki. Bir trend başlayabilir arkadaşlar. Fakat 75 baz puan gelirse piyasa yine riskte olabilir. O yüzden diyorum ki şu 1-2 gün şöyle çekilin, arkanıza yaslanın arkadaşlar. Son durum bunlar beyler. Bugün yine bir Elon Musk bir tweet attı beyler. Şuna da gelelim, şunu da konuşalım arkadaşlar. Sorulan soru çok çünkü. Abi ya dolar endeksi güç kazanıyor, zirveye doğru gidiyor. Peki bizim ülkemizde 17 civarlarında dolar ne olabilir? Bakın bu da çok önemli. Bununla ilgili bilgi almak isteyenler varsa bu da çok önemli. Çünkü eğer fed 75 baz puan gibi bir artış yaparsa arkadaşlar biz 17-20 civarındayız TL olarak dolar endeksine karşı, dolara karşılık. Burada biz 18'e 18.50'ye kadar gidebilme riskimiz var. Eğer 75 baz puan gelirse dolar endeksi küreselde 105'teydi. Düzeltmesini yaptı, 110-120'ye doğru gidebilir. Zaten doların arzı azalıyor arkadaşlar. Dolar yakılıyor. Küreselde dolar güçleniyor. Yarın 75 baz puan gelebilirse bu durumda da bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde de 2 katı, 3 katı, 5 katı daha fazla hareket ediyor. Bu bağlamda da yükseliş yukarı yönlü devam edecek gibi. Şeye de bakılırsa şu soru da var. Peki daha önce dolar 18 seviyelerine kadar gelmişti. Tepesine vurdular. Aynı şey olur mu? Aynı şey şu an için gözükmüyor arkadaşlar. Olsaydı başta olurdu diye düşünüyorum. Zaten kademeli olarak bir tırmanış var. Eğer şuna dikkat etmeliyiz biz, etmelisiniz. Dolar 17-18 kademeli olarak yavaş yavaş çıkarsa sorun yok da eğer kayışı koparsa buradan arkadaşlar 27, 25, 26, 30'a doğru haldır haldır giderse o zaman oturup düşünebilirsiniz. Yeni bir enstrüman gelir mi? Enflasyon korumalı gibi, süper bono gibi bir şey. Farklı bir enstrüman çıkıp da doları bastırılırsa eğer o zaman işte tepeden biraz aşağı düşebilir. Bunda da bunu bilmenin tek yolu da doların haldır haldır çıkması. Bunu bizlere konuşturabilir. O zaman yine konuşuruz arkadaşlar ama şu an öyle bir risk yok. Şimdi Elon Musk'a geçelim. Elon Musk bir tweet attı. Bir rakamlarla dizilmiş bir tweet attı. Bu beyler bir kodlamadır. Siz nasıl WhatsApp'ta birileriyle konuşuyorsunuz. Bu uçtan uca şifreleniyor. Bir yazı yazıyorsunuz mesela. Ayşe okula gitti. Bunun karşılığı sizdeki mekanik cihazda karşılığı kodlarla oluşur arkadaşlar. 20, 10, A, küçük A, B, büyük B, C, D, F gibi bir kod karşılığı gelir. Ki bunda da durum şu. Yine hex kodlarıyla bir yazı yazmış kodlamayla ama onu çevirdiğinizde, kodu çevirdiğinizde karşınıza haha doğru diye bir kelime çıkıyor. Elon Musk da bu kelimeyi yazmış oldu. Yani herhangi bir şey taşımıyor. Boğa geldi mi diye soranlar var. Bunu boğaya bağlayanlar var filan vesaire. Yok. Kendi hex kodlamasıyla bir şey yazmış arkadaşlar. Bunun bununla bir alakası yok. Ayrıca bir uyarı daha yapacağım. Şu an temel analiz işlemez. Bunu tekrar vurguluyorum. Yine grafikerler Temel analiz. Evet arkadaşlar, temel analiz diye bir şey var. Yok demiyoruz. Ama bu piyasaların bu zamanında, savaşın olduğu dönemde, resesyonun olduğu dönemde, kıtlığın olduğu, hastalığın olduğu dönemlerde işlemez. O yüzden lütfen direnç, destekli vesaire ıvırdı zıvırdı bunları geçin. Paranızı çarçur etmeyin. VIP gruplar adı altında oluşturulan şeylere paranızı kaptırmayın. Söylüyorum, vurguluyorum. Bunlara dikkat edin. Kendinizi korumaya alın. Varlıklarınıza sahip çıkın arkadaşlar. Son durum bunlar. Yine görüşeceğiz. Sorularınız varsa yorumlardan yazın. Her şeyi konuşuruz arkadaşlar. Twitter Doğu Tibet. Twitter arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız orada anlık sizleri haberdar ediyorum gelişmeleri. Yine 15 Haziran akşam yine tweet atacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz fed faiz kararı çıkacak. Hemen anında sizlere bunun sonuçlarını bildireceğim. Son durum bunlar arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Ayrıca Sirio mu, Shirio mu böyle bir coin varmış herhalde. Sık sorulmaya başlandı. Bu nereden alınır vesaire. Bu coin'i inceleyelim. Dilerseniz tamam bakalım. Yatırım tavsiyesi falan değildir. Hele ki bu zamanlarda kesinlikle alın falan demem. Ama siz çok ısrar ediyorsanız ne değildir diye. MEXC borsasında varmış. Sirio, Shirio mu nedir? Bu coin orada var arkadaşlar. Almak isteyenler de şöyle şu piyasanın şu sıkıntılı döneminde ben de alırım. Fakat şöyle alırım. Ben oraya atsam 5 dolar atarım. 10 dolar atarım arkadaşlar. Kesinlikle hele ki bu piyasa döneminde öyle sağlam paralar sakın oraya buraya atmayın. Ha, almak isteyen arkadaşlar da var. Benim videolarımda MEXC borsasına nasıl üye olunur var. Oradan üye olunup da oradan Shirio'yu alabilirsiniz arkadaşlar. Anlatmıştım zamanında nasıl üye olunur MEXC'ye falan. Bunları da oradan öğrenebilirsiniz. Son durum bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlardan herhangi bir sorunuz varsa yorumlardan alırım. Konuşuruz, sohbet ederiz. Twitter'dayım. Yine aynı şekilde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Video çok uzadı. Kusura bakmayın lütfen.